Bir filmden kısa bir an. Senaryosunu yazmış başka insanlar. Her yerde sesler, kulak verirsek bizi yaralar. Önemli olan tek şey seninle geçen her an. Acılar gelip koca dünyada hep bizi mi yakalar? Sevdiğimiz için neden siz bizi karaladılar? Kendi mahkemelerinde suçsuz yere bizi yargıladılar. Kararlarında hayatımızda infazımızı yaktılar. Herkes kendi kararını vermişken biz imkansız sevdik. Çoğu zaman karanlığa kaçtık, bazen yakalandık. Kimsenin yanlışını suratına çarpmadık, bundandır yaralandık. Değer verdiğimiz için insanlara arkamızdan vurulduk. Önce aileler karşı çıktı, inanmadılar bize. Değer vermedi onlar da kimse gibi sevgimize. Ellerinden geleni yaptılar, geldiler üstümüze. Ne yaptılarsa ayıramadılar birbirimizden ellerimizi. Şimdi konuşma sırası bende. Konuşmak düşmez kimselere. Artık susa da dilim, söz geçmez ki kalemime. En ortasında imkansızın, durdurmanız gerek kalp atışlarımı. Rabbimden istedim ben seni, değiştirmedikçe yazgımızı.
I'm running past the candle shrine that burns on every someone. She lets herself go like an angel in the snow. She lays down on her back, down on her back she goes. Take me away, I'm gone. Take me make me strong. Take me away, I'm gone. Will they burn for me?
Şimdi gelir misin benimle ölmeye? Zaman yetmez ki seni sövmeye. Dertlerimizi teker teker bölmeye. Herkesin inadına haykıra haykıra gülmeye.